Merhabalar, bugün size gülümseyen depresyon hakkında bazı bilgiler veriyor olacağım. Bir diğer adıyla da atipik depresyon olarak adlandırmış olduğumuz bu depresyon türünde kişinin içinde fırtınalar kopsa da yine de dışarıya karşı mutlu bir hava vermiş olduğu depresyon türüdür. Tabii ki diğer depresyonun en önemli ayıran özellikleri sadece kişinin dışarıya karşı gülümseyen ya da mutlu olduğu bir hal değil. Bir diğer ayıran nokta ise normal depresyon türünde insanlar aslında hayatın birçok alanından keyif alamazken dışarıya çıktığı zaman, arkadaşlarıyla görüştüğü zaman anlık keyif alabilir. Ya da güzel bir haber duyduğu zaman anlık mutluluk yaşayabilir. Fakat hemen ardından ya da yalnız kaldığı zamanlarda tekrardan çökkünlüğü yaşayan insanların var olduğu bir durumdur. Her depresyon türünde olduğu gibi atipik depresyon yani gülümseyen depresyonda da en az 2 hafta boyunca bu belirtilerin görülüyor olması çok önemlidir. Kişide iştahın aşırı açılıyor olması, diğer taraftan uyku düzeninin bozuluyor olması, çok fazla uykuya ihtiyaç duyuyor olması, normalde keyif aldığı şeylerden eskisi kadar keyif alamıyor olması, yani yine ortada bir keyif var fakat eskisi kadar keyif alamıyor olması, dışarıda sosyal yaşantısında işlevselliğinde bir bozulma olmamasına rağmen özellikle yalnız kalmaya dair uğraşlarının daha da fazla oluyor olmasıyla kendisini göstermiş olan bir depresyon türüdür. Bu depresyondaki bir diğer önemli nokta ise insanların konsantrasyonlarında, odaklanmalarında da ciddi bozulmalara sebep olabilir. Kişiler tabii ki bunun ağır bir depresyondan farklı olduğu için tedavi alma noktasında da oldukça gecikmelerle karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla belki günlük bir şeydir, belki halledebiliriz, bu normal bir çökkünlük gibi gelebilir. Fakat 2 haftayı aşkın boyunca bu durumlar kişide yaşanıyorsa bu zaman bir uzmana başvuruyor olmakta fayda vardır. Diğer önemli bir nokta, tedavi seçeneklerine baktığımız zamanlarda da kişi çok gecikmeden bununla ilgili başvurduğu zamanlarda tabii ki de sonucunda o kadar yakın zamanda alabiliyoruz. Tedavi sürecinden geçmeden öncesinde eğer bir duruma ya da bir kişiye bağlı olan bir atipik dediğimiz gülümseyen depresyon yaşıyorsa o kişiyle, yani konunun muhatabıyla yaşamış olduğu sıkıntıyı paylaşıyor olması kişiye öncelikli olarak bir rahatlık sağlayacaktır. Ya da yakın gördüğü, birçok şeyini paylaşabilmekte sıkıntı hissetmediği, güvendiği insanlara yaşamış olduğu bu çökkünlükten söz ediyor olması da yine konuyla ilgili belki süreç için hafifletici bir etmen olacaktır. Bunlara rağmen hala toparlanmayan bir çökkünlük ruh hali, fazla uyku isteği, iştahın fazla açılıyor olması, dikkat, konsantrasyon bozulmaları, fakat dışarıya çıktığı zaman tebessüm edebilen bir haldeyse kişi mutlaka bir uzmana başvurulması gerekmektedir. Uygulanmış olan sistemde hem tabii ki ihtiyaç duyulursa psikiyatrik bir yönlendirme ile medikal bir tedavinin başlaması gerekebilir. Diğer taraftan da psikoterapi ile birlikte de gülümseyen depresyon yani atipik depresyona da çözümü çok daha kısa sürelerde ulaşmak mümkündür. Daha detaylı bilgiler için web sitemize uğrayabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.